Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Audi'nin tarihine birlikte göz atacağız. Bu arkamda görmüş olduğunuz fabrika, Audi'nin yani zamanındaki ismiyle Auto Union'un ilk fabrikalarından biri. Audi'nin tarihi bin sekiz yüz doksan dokuzda August Horch'un Almanya'da Horch markasını kurmasıyla başlar. Horch, şirketinden ayrıldıktan sonra bin dokuz yüz dokuzda yeni bir marka kurar ve kendi soyadının Latince karşılığı olan Audi adını kullanır. bin dokuz yüz otuz ikide Audi, Horch, D K W ve Wanderer markaları birleşerek Auto Union'u oluşturur. Bugün hala kullanılan dört halkalı logo bu birleşmeyi simgeler. İkinci Dünya Savaşı sonrası yeniden yapılanan şirket, bin dokuz yüz altmış beşte Volkswagen grubuna katılır. bin dokuz yüz seksenlerden itibaren Quattro, dört tekerlekten çekiş sistemi ve yenilikçi teknolojileriyle öne çıkan Audi, günümüzde premium otomobil segmentinin önde gelen markalarından biridir. Haydi şimdi de sizler için hazırlamış olduğum Audi şovunu izleyelim.
Direto da favela.
Tô na quebrada, o som não para. Moleque esperto, vida para, para. Vem de cima, eu sou da lama. Mais dois, mais dois, mais dois.
Na pista, na pista, todo mundo se joga. Ela